Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii İstanbul Jewellery Show elli altıncı kez kapılarını açtı ziyaretçilerine. Dünya çapında bir organizasyon, çok önemli bir organizasyon biliyorsunuz, mücevher organizasyonu. Ve tabii organizasyonda birbirinden değerli çok önemli isimler var. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı Sayın Ercan Özboyacı Başkanımız da tabii sektör için hiç durmadan çalışan bir isim. Bu önemli organizasyonu kendisiyle değerlendireceğiz. Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, hayırlı fuarlar diliyorum. Bütün meslektaşlarımıza, bu fuara katılan bütün e, meslektaşlarıma hayırlı fuarlar diliyorum.
Şimdi çok önemli bir organizasyon. Dünya çapında bir mücevher organizasyonu. Bini aşkın firmamız var.
Evet.
Son koleksiyonlarıyla hazırlanıyorlar. Dünya devi firmalar, ihracat yapan çok büyük firmalarımız var. Çok güzel bir organizasyon ama biraz da talihsizlik var. İşte Orta Doğu bir anda karıştı.
Maalesef.
E, fiyat farkları bir anda yine bir hareketlendi. E, neler söylemek istersiniz bu önemli organizasyonla ilgili?
Ee, işte sabahtan beri fuarı biraz işte gezme ve gözlemleme fırsatı buldum. İşte bazı e, meslektaşlarımızı ziyaret ettim. Gerçekten çok güzel yeni koleksiyonlarla katılmış e, bugün fuar, bu fuar katılımcılarımız. E, yeni modeller var, yeni tasarımlar var, yeni vitrinler var. Yani bu fuarların en büyük özelliği işte müşteriler yeni tasarımlara gelir, yeni mal arayışına gelir. Ee, İstanbul e, Fuarı da her zaman bu yeniliklerin merkezi olmuştur. Bu fuar da öyle. Ee, gerçekten tebrik ediyorum bütün meslektaşlarımızı. Ama senin de söylediğin gibi altın farklarının ve Orta Doğu'daki bu dinmeyen tansiyonun e, gölgesinde bir fuar geçiyor. Özellikle son iki fuardır sanki böyle ayarlanmış gibi altın farklarının zirve noktasına geldiği anlar fuarla örtüşüyor, böyle kesişiyor. E, bugün de dört bin dolara yakın bir fark var. Yani bugün de fuarın en önemli gündemlerinden bir tanesi bu. E, biz geçen ayda yine İTO Meclis e, gündeminde, toplantısında, daha sonra da birçok yaptığımız temaslarda artık bu kotanın kalkmasıyla alakalı e, çok artık ciddi şekilde talep ediyoruz. Çünkü tamam, geçen yıl bu kota kondu. O gün için makro dengeler bozuktu. İşte ekonomik değerler çok kötüydü. Ama bugün artık gözlemliyoruz. İşte Türkiye'nin not artırımları gelmeye başladı ardı ardına. İşte her gün Maliye Bakanımızın, Ekonomi Bakanımızın işte makro değerlerimiz hızla düzeliyor açıklamaları var. Artık düzelmeye başladığımıza göre artık bu kotanın da bir an önce kalkması gerekiyor. Çünkü kota gerçekten de bizim bu kadar yıldır edindiğimiz bütün kazanımlara ciddi sekte vurmaya başladı. E, Firmalarımız artık merkezlerini Türkiye'den taşımaya başladı. Ciddi kan kaybediyoruz. Artık bunu bir an önce e, sektörü bitirmeden önce kalkması gerekiyor. E, Bununla alakalı da sadece İstanbul Ticaret Odası değil, İstanbul e, Kuyumcu Odası da, İhracatçılar Birliği'mizde, Türkiye'nin değişik tüm odaları da bunu tek bir dille dile getiriyoruz. Umarım yakın zamanda kalkar ve her şey normale döner.
Hı hı.
Başkanım şimdi iç piyasada da hareketlilik var.
Evet.
Ee, biraz tabii biliyorsunuz ekonomiyle ilgili bir durgunluk söz konusu. Ee, bununla birlikte bir de mali denetimler oldu. Kuyumcu esnaflarımızı biraz biraz tedirgin etti.
Doğru.
Ee, özellikle yaz ayları da kuyumcu esnaflarımız, perakendeci esnaflarımız için de çok parlak geçmedi. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Bu mali denetimlerin bir anda gelmesi, esnaflarımızın tabii ekonomiden kaynaklı bir durgunluk söz konusu. Ee, hem ihracat tarafı zorlanıyor sektörümüzün, iç piyasa zorlanıyor. Nasıl olacak, nasıl düzelecek?
Ya açıkçası onun iki boyutu var benim için. Bir tanesi sektörün imajı. İmaj noktasında hani sektörümüzü sanki hiç vergi vermeyen ya da vergi kaçıran bir imaj altında göstermeleri gerçekten çok üzücü. Yani ben işte geçen ay yaptığım ticaret odasındaki konuşmada da dile getirdim. Yani Türkiye'deki kuyumcular her zaman bulundukları yerin sözüne ve adaletine en güvenilir esnaflarıdır. Yani biz her zaman dürüstlüğümüzle ve yaptığımız işlerle anılırken böyle bir imaj altında gösterilmiş olmaktan ciddi üzüntü duydum. Bunun biliyorsun en önemli sebebi altın esaslı muhasebeye geçilmemiş olması. Yani işte geçen ay denetimler başladığında işte altının gramı iki bin dört yüz lirayken bugün üç bin yüz liraya yaklaştı. Kiloda yedi yüz bin liraya yakın bir fark oluştu. Yani dolayısıyla zaten sektör durgunken, zaten is-, istediğimiz iş hacmini yakalayamıyorken bir de bu altın farklarını getirmiş olduğu işte vergi yüklerini ödemek zorunda olmak ya, e, tamamen sektörü bitiriyor, öldürüyor. Yani iki tane zaten şu anda hem dış piyasada bizi kota bitiriyor, iç piyasada da bu ad-, altın esaslı muhasebeye geçilmemiş olması bizi bitiriyor. E, bununla alakalı da çok sık dile getiriyoruz. Biz vergi vermek istiyoruz. Vergi vermekten kaçınmıyoruz. Hatta ben her konuşmamda bunu da dile getiriyorum. Eğer altın esaslı muhasebeyi hayata geçirdiklerinde devletimiz, hükümetimiz bugün topladığı sektörden verginin en az üç katını tahsil etmezse yine iptal etsinler, yine kaldırsınlar. Biz bunu da taahhüt ediyoruz açık yüreklilikle. Sektör kayıt altına girmek istiyor. Sektör şubeleşmek istiyor. Sektör yanında çalışanı altını zimmetlemek istiyor. Sektör, e, sigortalamak istiyor envanterini. Ama yapamıyoruz. Bugün birçok parakendeci arkadaşımız dükkanını kapamak istese sermayesinin yarısını vermek zorunda. Yani bunu artık, e, dile getirmekten elimizde tüy bitti. Ama yani iki bin üç yılında kabul edilmiş bir altın esaslı muhasebe kanunu var. iki bin dört yılında enflasyon muhasebesine geçmesiyle bu kaldırılmış. Ama üzerinden yirmi yıl geçti. Yani ben bunu, e, her yerde dile getiriyorum. Yani biz diğer sektörler gibi sirkülasyon hızı çok yüksek bir sektör değiliz. Biz bir vitrinimize bir bileziği, bir yüzüğü, bir küpeyi koyuyoruz. Bazen onu satmamız bir yıl, iki yıl, üç yıl sürüyor. Bugün on liraya mal ettiğimiz şeyi belki sattığımızda otuz kırk lira oluyor altın değerinden bağlı. E biz bunun vergisini verdiğimizde on gramlık bir bileziği sattığımızda yerine beş gram koyamıyoruz. Ama bizim işçiliğimizden, bizim kazan-, kazancımızdan vergi almaya başladıklarında biz bunu gerçekten, bak tekrar ediyorum, burada da tekrar ediyorum. Bugün ne kadar vergi toplanıyorsa en az üç katını sektör vermezse Bizi diledikleri kadar denetlesinler, diledikleri kadar e, denetimlerden geçirsinler, incelesinler, ne istiyorlarsa yapsınlar. Zaten o gün için hiçbirimizin söyleyecek hiçbir kelimesi kalmaz. Yani o gün vergi vermeyen arkadaşlarımız da zaten hak etmiş olurlar. Ama bunu bir an önce hayata geçmesini ve sektörün hak ettiği yere gelmesini talep ediyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.